Yepyeni bir videodan herkese merhaba. Shift Delete Net editörleri olarak bir MediaMarkt mağazasına geldik. MediaMarkt mağazasında bizi ilginç sürprizler bekliyor. İşte onlardan bir tanesi de şu anda elimde. Artık bu markayı ülkemizde daha fazla göreceğiz. Vivo markasından bahsediyorum. Aslında tüm dünyada bilinen bir marka ve nihayet ülkemize geldi. Ülkemize giriş yaptığı model orta üst seviye olarak adlandırabileceğimiz X elli Lite modeli. Şimdi bu videoda bu telefona biraz daha yakından bakacağız. Bu arada MediaMarkt mağazasına girdiğinizde şöyle bir mavi beyaz stand göreceksiniz. Hatta şunu da göstermiş olayım. Bu telefonu satın aldığınızda işte bu kutuyla beraber kasaya doğru yöneleceksiniz. Sadece MediaMarkt mağazalarında değil, MediaMarkt nokta com nokta tr'den de bu telefonu satın alabilirsiniz. İhtiyacınız olan linki videonun açıklama kısmına bıraktık. Bu arada video hoşunuza gittiyse şimdiden beğen butonuna basabilirsiniz. Ama öncesinde şu telefona bir bakalım. Telefonla ilk karşılaştığınızda zaten bir MediaMarkt mağazasına gelince burada deneyin isterim. Hatta fotoğraf çekin. Bu gerçekten size çok büyük fikir verecek. Ekran önce sizi sizden alıyor. Yani orta üst seviye bir telefon değil de sanki amiral gemisi bir telefonun ekranına bakıyormuşsunuz gibi bir his bırakıyor. Peki bu ekranın özellikleri neler? altı nokta otuz sekiz inçlik bir ekran var. Bu ekranın çözünürlüğü bin seksene iki bin üç yüz kırk. Aynı zamanda AMOLED bir ekran olduğunu hatırlatmış olayım. Belki kendi telefonunuzla kıyaslamak isterseniz de inç başına düşen piksel yoğunluğu da dört yüz dört. Yani oldukça iyi bir seviye diyebiliriz. Bu arada ben şu anda maske kullanıyorum. Eğer yüz tanımayı tercih etseydim güvenlik için biraz problem olacaktı ya da şifre girmem gerekiyor. Bir iPhone modelinde bu maalesef yaşanıyor şu dönemde. Şimdi bu telefonda şöyle bir güzellik var. Ekranın üzerinde bir parmak izi okuyucusu var. Yani siz maskenizi çıkartmadan ya da şifreyle uğraşmadan doğrudan buradaki parmak izi okuyucusuyla da güvenli bir şekilde aynı zamanda hızlı ve konforlu bir şekilde telefonunuza giriş yapabiliyorsunuz. Peki Vivo Türkiye'ye X elli Lite modeliyle giriş yaptı. Depolama konusunda bize neler sunuyor? O konu hakkında da hemen bilgi vereyim. sekiz gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt da dahili depolama alanıyla gayet yeterli bir performansı size sunmuş olacak. Geçelim Vivo'nun kamera sistemine. Çünkü arka tarafta oldukça iddialı tasarıma sahip bir kamera yapısı var. dört tane kamera var. Bu dört kamerada yapay zeka destekli kırk sekiz megapiksellik bir ana kamera bulunuyor. Bu ana kameranın diyafram açıklığı f bir nokta sekiz. Zaten MediaMarkt mağazasına geldiğinizde bu telefonun öne çıkan özelliğinin gece fotoğraflarındaki başarısı olduğunu göreceksiniz. f bir nokta sekiz diyafram açıklığının yanı sıra gece fotoğrafındaki başarısının sırrını da çok kısa bir şekilde söyleyeyim. Siz gece bir fotoğraf çektiğinizi zannediyorsunuz ama Vivo X elli Lite on iki ile on altı arasında kare çekiyor ve bu kareyi yapay zekanın da desteğiyle beraber Birleştirip size en mükemmel fotoğrafı sunuyor. Çünkü gece düşük ışıklı ortamlarda çekilen fotoğraflarda kumlanma oluyor. İşte bu on iki ile on altı tane fotoğrafın birleşmesinden sonra yapay zekanın desteğiyle kumlanma ortadan kaldırılıyor ve gerçekten mükemmel netlikte, aynı zamanda ihtiyaç duyduğunuz detayları gösterecek ışık ortamında bir fotoğraf çekilmiş gibi size bu görüntü teslim ediliyor. Sonrasında sosyal medyada paylaşmak size kalmış. Ana kameradan biraz fazla bahsettik. Diğer kameraları da bekletmeyelim. sekiz megapiksellik bir ultra geniş açılı kameramız var. Ultra geniş açı neredeyse bu telefonu her zaman söylüyorum bir GoPro'ya dönüştürüyor. Ama şöyle de bir durum var. Daha fazla görüntü, daha fazla kişiyi ya da daha fazla alanı, daha fazla manzarayı çekmek anlamına geliyor. O nedenle bu kameraya da mutlaka ihtiyacımız oluyor. Bu kameranın diyafram açıklığının f iki nokta iki olduğunda hatırlatmış olalım. Sonrasında bir makro lensimiz var. iki megapiksel çözünürlüğe sahip bu makro lens çok yakındaki nesnelerin çekimi konusunda bize çok büyük imkan sağlıyor. Bir de tabii ki en sevdiğimiz derinlik algılayabilen lens var. Çünkü portre fotoğraf çekebiliyoruz. Onun da yine çözünürlüğü iki megapiksel. Hem makro lens hem de derinlik algılayabilen son lensimiz f iki nokta dört diyafram açıklığına sahip. Tabii ki kameralar bu kadarla bitmiyor. Çünkü bir tane de ön tarafta kameramız var. Ekran kasa oranını iyileştirebilmek açısından damla çentik bir kamerayı görüyoruz. Oldukça az bir yer kaplıyor ve ekranın tam ortasında olması da bana soracak olsanız güzel. Çünkü bazen kameralar sağa ya da sola yaslanabiliyor. O zaman fotoğraf çekerken nereye bakacağınızı tam kestiremiyorsunuz. Ama burada çok net ortadaki kameraya bakmanız yeterli. Peki öndeki bu kameranın çözünürlüğü ne kadar? Cevap on altı megapiksel, aynı zamanda f iki nokta sıfır diyafram açıklığına sahip ve bununla beraber geçelim video olaylarına. Çünkü ben bu telefonla video çekersem hangi çözünürlüklerde video çekebilirim? Arka ve ön kamera, bunlar da yine merak ediliyor. Arka kameralarla dört K otuz F P S'ye kadar video çekebiliyorsunuz. Ama benim önerim bin seksen altmış çekmenizden yana. Çünkü çok daha akıcı bir video elde etmiş oluyorsunuz. Oldukça başarılı olduğunu söyleyebilirim. Eğer ön kamerayla video çekecekseniz de bu Full H D otuz F P S'ye kadar size hizmet edebilecek. Telefonda merak edilen bir diğer konu da tabii ki bağlantılar. Şöyle ki Type-C kabloyla hızlı bir şekilde şarj edebiliyoruz. Bunu geçiyorum. Okuma yazma performansı da oldukça başarılı. Bununla beraber Wi-Fi sekiz yüz iki on bir A C yani beş gigahertz bandındaki Wi-Fi ağlarına bağlanabiliyoruz. Bluetooth beş sıfır desteği var. Peki uygun fiyatlı diyebileceğimiz, yani amiral gemisi telefonların özelliklerine yakın ama fiyatı onlara göre daha uygun sayılabilecek Vivo X elli Lite'ın batarya performansı nasıl? Bu da çok merak ediliyor. Şöyle ki dört bin beş yüz miliamperlik bir bataryası var. Bu arada oldukça iyi bir kapasite olduğunu söyleyebilirim. Bunu neye göre söyleyeceğim? Telefon çok ince. Yani çok daha fazla bataryaya sahip olan telefonlar var. O telefonların kalınlıkları biraz daha fazla. Ama Vivo X elli Lite'ın kalınlığı oldukça başarılı, onu söyleyebilirim. Bununla beraber kutunun içerisinden, yani şu arkadaşın içerisinden on sekiz wattlık bir hızlı şarj adaptörü çıkıyor. Ekstra bir yatırım yapmanıza da gerek kalmıyor. Peki ben bu telefonu yüzde yüz şarj edersem ne kadar süre kullanabilirim? Burada enteresan veriler var. Şöyle ki yüzde yüz şarja sahipsiniz. Video izlemeye başladınız. Tam on sekiz saat boyunca video izleyebiliyorsunuz. Geldik videonun sonuna. Şu anda bir MediaMarkt mağazasında Vivo X elli Lite'ın öne çıkan özelliklerini sizlerle paylaştım. Siz de yolunuz düşerse en yakın MediaMarkt mağazasına uğrayın ve şu standı bulun. Daha sonrasında şu arkadaşlarla biraz zaman geçirin. Bunlar tabii ki ücretsiz ve oldukça keyifli bir aksiyon olacak sizler için. Siz de görüşlerinizi mutlaka aşağıdaki yorum kısmına yazmayı unutmayın. Bir sonraki videodan da haberdar olmak için MediaMarkt'ın YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.